Şimdi IŞİD'in kendisinde 3000 civarında bir Türkiye kökenli teröristin olduğu ifade ediliyor. Bir kere şunu da anlaşalım, IŞİD bir terör örgütüdür. Kafa kesen, kol kesen bir terör örgütüdür. Müslümanlıkla da ilgisi alakası yoktur. Şimdi de adını İslam Devleti'ne çevirmiştir. Bir 3000 civarında da potansiyel terör örgütü üyesi olmaya aday Türkiye'nin içerisinde olduğu söyleniyor. Bunun ikisinin toplamı 6000'i buluyor. PKK terör örgütünün 5000 civarında olduğunu kabul ettiğimizde ondan da daha tehlikeli bir örgütle Türkiye her an burun buruna kalabilir. Bunun sorumlusu kimdir? Bunun baş sorumlusu AKP hükümetidir. Bugün o yüzden IŞİD'e sesini çıkaramamaktadır. AKP hükümeti IŞİD komutanının ifadelerine göre yardım etmiştir, palazlandırmıştır. El-Kaide, El-Nusra gibi IŞİD bunların türevidir. Örgütleri önce palazlandırmıştır. Arkasından bunlar IŞİD'e katılmak suretiyle IŞİD'i daha da güçlendirmişlerdir. Şimdi sorunun altından uluslararası bir konsorsiyumla kalkabilirsiniz. Artık Türkiye bu sorunun altından tek başına kalkacak durumda değildir. IŞİD uluslararası bir terör örgütü haline gelmiştir. Daha evvel ne yapıyordu? Sadece Suriye'de savaşıyordu. Ama şimdi bugün Irak'ta savaşıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin kedisine köpeğine varana kadar konsolosluğunu topyekün teslim almış. Şu anda konsolosluğu kendi komuta karargahı olarak kullanan, yani orası Türk toprağıdır arkadaşlar. Bu hükümet başını kumdan çıkarsın. Artık Türk topraklarının bir terör örgütü işgalinde olduğunu fark etsin. Yani Orta Doğu'nun çakma Redkit'i diye benim isimlendirdiğim, aynı zamanda da Avutoğlu dediğim bu anlı şanlı Dışişleri Bakanı Davutoğlu çıksın, bunlara bir cevap versin ve tedbirini alsın. Böyle telefon trafiğiyle, iki elinde iki telefonla devletin yönetilmeyeceği gayet açık ortada. Bunun için şu lazımdır. Bir kere Irak. Şu anda düşmanız. Irak yönetimiyle. Ondan sonra Suriye. En önemlisi budur. Suriye ile geçmiş politikasını bu hükümet gözden geçirip tüm yanlış politikalarını yeniden değerlendirip doğruya yönelmeli. Suriye olmadan birleşik bir Suriye, Bütün bir Suriye olmadan Türkiye bu meselelerin altından kalkamaz. Bu mümkün değildir. Terörde de birbiriyle yardımlaşması gereken ülkeler bugün birbirinin AKP hükümeti sayesinde kuyusunu kazar duruma gelmiştir. Neresinden dönülse kârdır. IŞİD her an içimizde eylem yapabilir. Bu kabiliyet ve imkanı vardır. Yani öyle IŞİD militanları şu anda efendime söyleyeyim Samandağ'da veyahut Hatay'ın bir başka yerinde, şu an için konuşuyorum ama bu kanaatim zafiyete yol açmamalı. Bir eylem hazırlığında değildir. Olursa devletimiz ayaktadır, karşılığını verir. Türkiye'nin en büyük belası Selefiliktir. Ve şu anda Türkiye'de mezhepçi anlayışa sahip bir Selefilik çalışması vardır. İşte sonunda bunlar hariciliğe dönüşecektir. Ve AKP hükümeti bu konuda kılını kıpırdatmamaktadır. Şu anda Türk istihbarat kurumlarının IŞİD'e karşı bir önlemi yoktur. Neden? Çünkü daha 3 gün evveline kadar IŞİD Türkiye için tehdit unsuru değildi. İstihbaratın bir mantığı vardır. Milli Güvenlik Kurulu'nda tehdit unsuru ilan edilir. Ondan sonra devletinizin <clears throat> Silahlı Kuvvetler, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Teşkilatı o tehdit ilan edilen örgüt noktasında gerek sızma, gerek onun bize neler yapabileceği, gerek bizim ona yaptırımımızın ne olacağı noktasında oturur beyin fırtınası yaparlar. Şu anda Türkiye'nin beyni yoktur. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı bir siyasetçinin siyasetinin devamı noktasında faaliyet gösterir duruma gelmiştir. Kurumlar birbirine düşmüştür. Silahlı kuvvetler fikirlerini normal ortamlarda, demokratik şekillerde belli etmekten aciz duruma gelmiştir. Yani silahlı kuvvetler bir güvenlik teşkilatıdır. Tabiatıyla ülkenin güvenliğiyle ilgili tartışmalar yapabilir. Ama silahlı kuvvetler artık bu noktada meseleye ağırlığını koyamaz duruma gelmiştir. Şimdi boğazımıza kadar batmış durumdayız. Türkiye'nin güvenliği tehdit altındadır. Türk milletinin güvenliği tehdit altındadır. Ve her an Reyhan'la aklımıza gelebiliyor muydu arkadaşlar? Reyhanlı patlamasının bu hükümet altında kalacaktır günü geldiğinde. Belki bu konudaki tüm sırlar devletin namusu denip ortaya çıkarılmayabilir. Ama o patlamanın ne için, nasıl ve ne şekilde olduğu bilenler tarafından, bilmesi gerekenler tarafından bilinmektedir. Bir gün önümüze koyulacaktır. Ve çok mahcup olacağız. Güvenlik açısından Türkiye %100 risk altındadır. Bugün IŞİD'in arkasında da çok çeşitli dünya ülkelerini bulabilirsiniz. Temennimiz değil ama IŞİD'in eline Hristiyan kanı bulaşmamıştır. Temennimiz de değildir. Asla. Ama İsrail hedef olmamıştır henüz. Amerika hedef olmamıştır. Bunlar garip şeylerdir. Yani. En kötüsü Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Orta Doğu'da istihbaratı en güçlü, askeri kabiliyetleri en güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne istihbari ne askeri açıdan hiçbir hazırlığı yoktur. İşin en kötü tarafı da budur.